Bu terazi bu sikleti çekmez. Bu vatanın da muhafızları bitmez.
Teşkilat yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Altay Teşkilat dizisine kesinlikle veda etmesin diyenlerdenseniz beğeni tuşuna basıp sayımızı göstermeyi unutmayalım. Hamdi Korkut kesinlikle birlikte hareket etmeliler. Çok iyi sahneler görmüş oluruz. Ayrıca Altay Korkut sahneleri de artık gelmeli. Selen olayı da artık bir yandan baydı diyebiliriz. Altay'ın Selen'i vurmayıp gidip Neslihan'a her şeyi anlatması içimi rahatlattı. Hamdi teşkilat için çalışmaya başlayacak. Hamdi Korkut Altay üçlüsü birleşse çok güzel bir ekip olurlar. Umarız senarist böyle bir ekip düşünür. Altay görevi bırakacak gibi dursa da son anda buna engel gelecek. Altay göreve geri dönecek görevden. Yani anlayacağınız ayrılmayacak. Albay Nazım ne zaman geliyor? Bu da merak edilen sorulardan birisi. Şu anda Albay Nazım konusu bir sürelik ertelendi. Albay Nazım için ise oyuncu görüşmeleri devam ediyor, yakın zaman içinde kimin oynayacağı da netleşir. Ama şunu söyleyelim, Albay Nazım bu sezon gelecek. Teşkilat hakkında doğru haberler almak isterseniz bence kanalımıza abone olmalısınız. Kesinlikle pişman olmazsınız. Bir deneyin derim. Ayrıca Teşkilat bu sezonda sezon finali yapacak. Yeni sezonda da devam edecek, onu da söylemiş olalım. Şimdilik Teşkilat analiz anlatım videomuz buraya kadardı. Bir dahaki analiz videolarında görüşürüz.